Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? YouTube kanalımız için meşhur dönerci Cengiz Usta'dayız. Cengiz Usta arkadaşlar tam tamına 30 yıldır, 30 yıldır hatta geçiyor bazen, bir işletme. Gördüğünüz gibi böyle. Videoda önceden paylaşmıştım. Instagram sayfamızda var. Normalde böyle sıra oluyor. Tabelası aynen bu şekilde. Çok büyük bir tabelası yok. Gördüğünüz gibi böyle ufak bir işletme. Hatta Ramazan'dan sonra yakın zamanda yeni işletmesine geçecek. Çünkü yetiştiremiyor yoğun bir şekilde. Gördüğünüz gibi böyle. Cengiz Usta. Merhabalar.
Merhaba. Garibim duramıyor.
Cengiz abi kolay gelsin.
Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Arkadaşlar Cengiz Usta tanıştırayım.
Hoş geldin.
Cengiz abi seni çok merak ediyorlar.
Hocam.
Bir anlatsana kimsin nesin bir anlat bakalım.
Neyi anlatalım?
En meşhur gözlükleri onun.
Bakın arkadaşlar böyle sürekli ateşi altında olduğu için
Sıcağı çok.
Aynen.
bu döner böyle 2 saatte zaten kapış kapana bitiyor. Neden derseniz dönerci Cengiz Ustamız tatlı dili yetiyor fazlasıyla.
Aynen baba.
O daha da lezzetli oluyor. Cengiz abicim kaç yıl oldu senin bu işletme?
Oo. Bura 28 yıl oldu.
28 yıldır burada hizmet veriyorsun.
Tabii tabii tabii.
Cengiz abi tek başına değil. Oğlu. Orada biraderi var. Yukarıda hep beraber. Aile işletmesi burası arkadaşlar. Çok güzel bir işletme.
Oğlan var.
Oğlan da var.
Mirası oğlana bırakıyoruz.
Ha, miras olana mı bırak? <laughs> Böyle tatlı dili var. Ben size söylemiştim ya arkadaşlar. Böyle çok güzel.
Artı öbür tarafta ona şey yapalım.
Bakın böyle ufak bir işletme. Burası böyle kapış kapana gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazıları diyor ki ya affedersin ateşi çok yaktı, şöyle oldu, böyle oldu. Alakası yok arkadaşlar. Döneri iyi işledikten sonra hakikaten bu işi hakkıyla yaptıktan sonra gerçek bir döneri burada mutlaka gelin yiyin. Çünkü bu işi hakkıyla yapan gerçek ustalardan. Bakın mesela benim çok dikkatimi çeken bir şey. Burada mesela herkes bir yere gittiğiniz zaman derler ki size ben bunu da satıyorum, şunu da satıyorum. Yok arkadaşlar, bir işi yapacakken hakikaten bir işi hakkında yapacaksın. Mesela Cengiz Usta da bilir başka ürünler satmıyor ama diyor ki ben dönerdeyim. Sadece dönerini satıyor ve hakkıyla fazlasıyla yapan bir işletme. Cengiz Usta sürekli böyle arkadaşlar, hiç durmaz.
Tabii Ramazan'dan sonra Allah nasip ederse bir de yaprak döner düşünüyoruz.
Oo inşallah. Onu da iyisini yapacağına inanıyoruz ustam.
Tabii tabii.
Ustam yaş kaç bu arada senin?
Yaş 56.
56, bakın enerjiye bakın maşallah. 56 yaşında gösteriyorum arkadaşlar.
Evet.
Mesela burada hep şey derler. Gözlüğü niye takıyor? Ya bu kadar sıcağın üstünde ustamız.
Gözlerde ameliyat olduk bile bayağı.
He tabii.
Gözde tabii öyle gözleri verdik onun üstüne.
Bu ateşte mecbur.
Tabii canım.
Bu ateşte mecbur ustam.
Mecbur. O gözlüğü takmadık mı var ya işimiz yaş bizim.
<laughs> Bakın arkadaşlar malzeme böyle bol bol lezzetli.
Tabii. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Cengiz Ustam bir tane bir hazırlayalım.
Peki abi.
Seyircilerimiz de görsün. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Cengiz Usta'dan biz istiyoruz ya bunu. Maksimum yarım saat bir bekleme süreniz var. Sıraya girmek zorundasınız. Çünkü şöyle bir yoğunluk var. Ve bunun dışarıda da var devamı. O yüzden biz bekleyelim. Önemli değil. Hem Cengiz Ustam'la sohbet ederiz. Hani Bayram abi nerede? Neredesin abi sen Bayram abi? Bakın arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bayram abi baksana buraya. Biz konuş ya. Cengiz abinin biraderi arkadaşlar. Anlat bakalım kendini. Nasıl gidiyor?
Çok şükür
Kaç yıl oldu sizin burada?
28, 29 bitirdik, 28 bitirdik.
28 bitti maşallah maşallah. Sadece tavuk döner.
Evet.
Ama bu işi fazlasıyla iyi yapıyorsunuz siz. Arkadaşlar hep böyle güler yüz işte gördüğünüz gibi.
Tamam, nereye abi?
Bakın.
İşte yeni nesil gençlik bunlar işte.
Evet. Hasan tanıştırayım.
Orada var yeni nesil birader var.
Evet. Evet çok güzel.
Cengiz Usta hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol, görüşürüz, görüşürüz.
Arkadaşlar burası hep böyle kalabalık.
Bir ay yatıyoruz Ramazan'da.
Tabii Ramazan'da bakın bu da önemli bir şey arkadaşlar.
Bir ay yatıyoruz.
Ramazan'da mesela çoğu işletme açar ama Ramazan'da Cengiz Usta'nın belli kriterleri var.
Bayram babaya tabak yapacağım. Şey alalım, servis alalım.
Kapatıyor. Olması gerektiği gibi bence.
Tamamdır. Ulan şey bizim seni unuttuk.
Burada kırılma var. Görüyoruz.
He at at tabakta.
Bakın şöyle. Burada da böyle bir sıra var.
Ne var onun? Senin ne vardı bana söyle.
Bu da mesela benim çocukluk arkadaşım arkadaşlar.
2 müşterek bir yarım soğanlı. Soğanlı. Tamam.
Volkan Bey.
Ekmek verin.
Şimdi siparişi verdik. Yarım saat süremizi bekliyoruz dolmasını.
Ecan. Dolu dolu valla. Ayarlarız ayarlarız. Size de çıkar. Çıkar çıkar.
Kimseyi kırmaz arkadaşlar. Yani hep tatlı dillidir.
Size de çıkarırız ya. Bugün son gün. Bir ay yatıyoruz abi.
İşte bu
En güzelini yaptım.
tatlı dil dediğimiz olay bu. Bakın böyle kuyruk var. Yani bazı diyorlar kuyruk ne alaka? Bu kuyruk sürekli var arkadaşlar. Sırada. Geliyorsunuz böyle siparişi verdikten sonra bir yarım saat sıraya giriyorsunuz. Yalnız bu arkadaş biraz kaynak yaptı. Orada değildi o. Onu fark ettim ben.
Telefonla sipariş verdik beyefendi.
Telefonla mı? Ha pardon o zaman. <laughs>
Tamam tamam. Onları doyururuz doyururuz.
Bakın görüyor musun?
Devam mı geliyorlar?
Kimseyi kırmaz.
Onları bir doyuralım bakalım.
Doyur bakalım abi.
Üç kişisiniz değil mi? Evet abi. Boşaltsın, size yer ayarlayacağım.
Şimdi Ramazan'dan sonra yeni yerinde arkadaşlar. Orada böyle bir sorun inşallah olmaz ama yine olur ya Cengiz Usta'nın. Kimseyi mekan böyle ufak ama biraz daha büyük mekana geçiyor. Orada da yine aynı sorunla karşılaştığını inanıyorum. Çünkü lezzeti bilen geliyor arkadaşlar.
Bir de ömrümüz beklemeyle geçti. Vallahi billahi bayramda. Yani yengemi bu kadar beklemezsin değil mi?
Ha dur, tabii doğru ya.
Öbür taraf ama hazırlık devam ediyor. İnşallah nasip ederse bayramdan sonra iki ayranı oradan aldım.
Tamam. Ayran bir tane ayran geldi. Toplam 4 ayran.
Cengiz abi biz kaçıncı sıradayız şu anda?
Vallahi sıra çok vallahi.
Çok.
Bak sipariş alıyorsunuz mu? Döner kalmadı ha.
Arkadaşlar bakın böyle karışık.
Fazla almayın.
Nedir benim günahım şöyle.
Biraz domates alırım. Sağ ol canım. Bak yarın kapalıyız tamam. Ha.
Ramazan'da kapalı arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Baba 2-3 şeyleri versene bana.
Baba ekmek var mı orada?
Benim yarım söyledim ben ama.
He? Ekmek varsa alırım.
İftara doğru açsana abi ya.
He?
İftara doğru.
İftara doğru mu? Yok be. 28 yıllık geleneği bozmayalım ya. Bozarsak iş olmaz.
Paketleri
Cengiz abi bizim yarın var mı orada ya?
Sen şu masayı toparlar mısın?
He enişte sana da. Tamam.
Hanım bekliyor.
Bir de alayım mı? Yerim açıldı, bir de alayım.
Enişte otur.
Ha? Benim şey paket vardı ya.
Cengiz abi dışarıdan paketleri bekliyoruz ha. He.
Fazla sipariş almadım.
Diyeceksiniz değil mi? Sizi alabilirim.
Fazla sipariş almadım.
Yok.
Çıkmaz o.
Cengiz Usta bunun sapı nerede? Çıkarırsın.
Yok çıkarırım, buradakileri çıkarırım canım.
Bu da diğer veliahtımız arkadaşlar.
Baba bırakacağım.
Ama çok yoğun kardeşimiz. Allah.
Yok yok unutmam unutmam. Enişte. Tamam tamam.
Böyle kalabalık.
Biraz sıcak su alayım. He? O iki tane bak şunu. Onu.
Abi iki tane. Baba 2-3 şey ver bana abi.
İşleri üç çeyrektir.
Tamam mı? Gazeteci geldi, onu bekletme.
Tamam Grino.
Tabii canım, çok da
Tamam.
Eyvallah, sen nasılsın? Şükür, eyvallah. Kaymamayız olduk iyi. Tamam. İyi iyi, ben de iyi. Aferin.
Ve tamire girdi Ağlama.
Aynen aynen. Hanım belki köşede de iki yarım paylaşım.
Kaç tane? Aynen abi, aynen abi.
Bir şey doldursun, gerek yok. Ey Cengiz abi, ne var ne yok, iyisin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Enişte sen ne yapıyorsun?
Vallahi
Şu senin. Şöyle oturacağım.
Ha benim mi?
ameliyat olduk.
Oo tamam, bizim hazırmış.
Bu senin.
Teşekkürler ustam.
Ameliyat olduk yani.
Ha, iki tane tamam.
İki tane tamam Abi
İki tane bak burada.
Bakın arkadaşlar.
Şu suyu dökebilir miyiz?
tamam.
Biraz sıcak su alayım.
Abi üç şeritlerden
Tamam.
Böyle yanında
İki tane. İki tane.
biberleri. Böyle kalabalık arkadaşlar.
soğan az mı?
Baba sıcak sıcak. Kime veriyorsun? Üç yelekte.
Bir tane evet, tamam
Hem tavsiye.
Bakın arkadaşlar herkes her şey böyle kanıtlı
abi. Üç tane alayım.
Tavsiyenin suyu da hazırlayalım.
delilli.
Abi onu ver. Bir alayım yeni o.
Cengiz Ustam, yeni yerinde başarılar.
Heyecan.
Bir el sallasan yeter.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir el salla bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Kapatıyoruz.
Şöyle bir poz verelim bakalım.
Aynen.
Hadi bakalım.
YouTube'a koyuyoruz.
Teşekkür.
Hadi bakalım.